Merhabalar, ismim Ümit Kara. Vilmorin Anadolu Tohumculuk'ta Batı Akdeniz Bölge Ürün Geliştirme ve Pazarlama Sorumlusu olarak görev yapıyorum. Bildiğiniz gibi Covid-19 salgını nedeniyle olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Fakat bu olağanüstü dönemde dahi Vilmorin Anadolu Tohumculuk olarak sizlerin yanında olmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere yeni Charleston çeşidimiz olan Zıpkın ile ilgili bilgiler vereceğim. Şu an Antalya ili Kumluca ilçesi Beykonak mahallesinde Ramazan Turan serasındayız. Bu seranın dikim tarihi 18 Eylül. Zıpkın Charleston biber çeşidimizin genel özelliklerine değinecek olursak güçlü bitki yapısına sahip olup boğum arası kısadır. Bitki üzerindeki meyveler gerektiğinde olgunlaştıktan sonra dalında uzun süre bekleyebilmektedir. Hasat sonrası uzun raf ömrüne sahiptir. Ayrıca iki hasat arası süre kısadır. Çeşidimizin meyvesi düzgün, pürüzsüz, konik ve homojen yapıdadır. Kış döneminde üreticilerimizin morarma diye tabir ettiği antosiyanin görülmemekte, bahara geçiş döneminde ise takoz meyve oluşturmamaktadır. Zıpkın Charleston biber çeşidimizde saydığımız bu özelliklerin yanı sıra göze çarpan en büyük özelliği yan dallanmasının ve yan dal veriminin iyi olmasıdır. Dolayısıyla yüksek verim potansiyeline sahiptir. Vilmorin Anadolu Tohumculuk olarak bizim önerimiz Zıpkın Charleston biber çeşidimizde çok erken ve sıcak dönemlerdeki dikimlerden kaçınılmalı, bitki susuz bırakılmamalıdır. Kış çıkışında ise bitki içerisinde oluşan boş dallar budanmalı, bahara geçişte artan çiçeklenme ve meyve tutumundan ötürü bitki daha çok su ve gübre ihtiyacı duyacağından gübreleme ve su oranının artırılması gerekmektedir. Sera içerisindeki yeterli nem oranının sağlanabilmesi için sıra aralarındaki sulama ve sera üzerindeki gölgelemeye de dikkat edilmelidir. Merak ettiğiniz her soru için bizlere ulaşabilirsiniz. Vilmorin Anadolu Tohumculuk olarak her zaman her yerde yanınızdayız. Tüm paydaşlarımıza sağlıklı günler dileriz.